İşte tohumlarımızı çıkarma zamanı geldi. Tohumlarımızı çıkardık. Neden çıkardık? Bugün Mart'ın 13'ü. Artık tohumlarımızı ekeceğiz. Fide oluşturacağız. Kızım dur. Hadi bakayım in aşağı. Sonra sonra başka zaman in. Hadi başka zaman seveceğim seni. Aşağı in kızım. Hadi in. Hop. Allah, kedi de araya girdi. Reklam girdi araya. Tamam, orada dur. Orada dur Gökdağ. Şimdi tohumlarımızı çıkardık çünkü Gökdağ in yavrum, in aşağı. Hadi yavrum. Birazdan, tamam. Tohumlarımızı çıkardık çünkü tohumlarımızı saksılara ekeceğiz ve fideler oluşturacağız. Daha sonra fidelerimizi ekim yapacağımız bostan alanına dikeceğiz. Bakın burada bir sürü tohumlarım var. Tohumlarımı sonbaharda artık mahsuller sona ermek üzereyken almıştım. Tohumlarımı alıp tohum oluşturmuştum. Bu da kanalımda videolarda var nasıl tohum oluşturdum. Şimdi burada bir sürü tohumumuz var. Gördüğünüz gibi böyle cam kavanozlarda sakladım. Dereotu var, roka maydanoz var, şu marul tohumu. Şimdi bunları ben kendi fidelerimden yapmış olduğum tohumlar. Salkım domates dikeceğim. Çengelköy salatalık, beyaz kabak, yine salkım domates, patlıcan, kereviz de var. Kereviz de dikeceğim. Şimdi arkadaşlar bunları öncelikle saksılara ekeceğim. Saksının üzerini streç filmle kapatacağım. İlk fideler çıkana kadar bu şekilde bekleteceğim. Bir sera ortamı oluşturacağım. Tamamen kendi yetiştirdiğim sebzelerden almış olduğum organik tohumlar. Tohum biliyorsunuz çok önemli. Ekim alanımı da hazırladım. Şu mikroba bak, bizim işimiz var sanki, tek derdimiz o, onunla uğraşacağız. Yani karnına bak, karnına. Karnına bak. Şimdi ekim alanımı size göstereyim. Ekim alanım bu şekilde. Burası benim ekim alanım.
Fidelerimi çıktıktan sonra domates, biber, salatalık, kabak fidelerimi buraya ekeceğim. Şubat ayında burayı komple belledim. Kendim bellemiştim. Kanalımda nasıl bostan bellenir videosu var. Oradan izleyebilirsiniz. Mayıs ayında ilk fideleri ektiğim zaman Ekim'den bir gün önce yine buraya bir belleyeceğim ki toprak böyle dinlensin. Daha sonra buraya gübre de atacağım. Ekim'den önce belledikten sonra gübre de atacağım ki toprağımız beslensin. Gübre olmayınca gübre atmazsam kesinlikle iyi verim alamıyorum. Fideler hiç gelişim göstermiyor. Tohumladığımız saksılarımızı koyacağımız yer de çok önemli. Her zaman güneş alan bir yere koymamız lazım. Ben şurayı belirledim. Her zaman güneş alan ve görünmeyen bir yer olması lazım. Yani etrafta dağınıklığa, kalabalıklığa yol açmayacak, ayak altında olmayacak bir yer olması lazım. Saksılarımın hepsinin altı delik. Buna çok önem göstermeliyiz arkadaşlar. Saksılarımızın altı muhakkak delik olacak. Toprağımız da güzel, güzel olsun, gübreli olsun. Ben bu toprak için 2-3 farklı toprağa karıştırdım. Bahçe toprağı kullandım. Ondan sonra torf kullanabilirsiniz. Gübre kullanabilirsiniz. Böyle saksının yarısına kadar doldurdum. Çok fazla toprak doldurmanıza gerek yok. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim başlıyoruz. Hadi bakalım, elimize ilk patlıcan geldi. Patlıcan tohumumuzu ekelim. Tohumlarımızı seyrek bir şekilde dağıtacağız ki çok böyle sık sık olmasın. Çok sık olursa iyi fide oluşmuyor arkadaşlar, biliyorsunuz. İyi yetişmiyor, cansız oluyor. Olabildiğince seyrek yapmamız lazım. Yine fazla bile geldi. Şöyle. Bu fazla bile oldu. Şöyle karıştırayım, dağıtayım biraz. Ayrılsınlar birbirlerinden. Şimdi bunun üzerine bir parmak kadar toprak kapatacağım. Çok kapatmayacağım üstünü ki tohumlar çıkmakta zorlanmasın. Bu kadar yeterli. Bunu arkadaşlar sprey yöntemiyle sulayacağız. Çünkü suyu boca edersek tohumlarımız dibe çökebilir, zarar görebilir. Bunu istemiyoruz. Aslında fısfısım olsaydı çok iyiydi ama olmadığı için pet şişe daha kolay bulunabilir olduğu için altını deldim. Şimdi buna su doldurup öyle sulayacağım. Bakın görüyorsunuz. Verdi coşkuyu. Ne güzel sulanıyor böyle.
Tamam. Şimdi streç filmle kapatacağım ağzını. Böyle sera oluşturuyorum. Poşetimi de sağlama alayım. Gerekirse böyle çevresini bir de bantlayacağım, bağlayacağım ki poşetin seram uçmasın, kaymasın, bozulmasın diye. Bir kere böyle yaptıktan sonra çok fazla açık sulamamıza gerek yok. Bir iki hafta sonra kontrol edebiliriz. Şöyle kürdanla da delikler açayım ki hava alsın, hava alması da önemli. Hava delikleri olsun. İşlemimiz bu kadar. Fidelerimizin gelişimini kontrol edeceğiz. Şimdi bunu kenara alayım. Şimdi domates tohumumuzu ekelim. Ah, bu tohumları aldığım günü bugün gibi hatırlıyorum. Kendi yetiştirdiğim ilk defa domateslerimden tohum almıştım. İnanılmaz bir keyif. Çok güzel bir şey. Çok güzel domateslerim olmuştu. Böyle seyrek seyrek saksıya tohumlarımı serptim. Yeterli. Üzerinde şöyle hafif toprak örtüyorum. Çok toprakla kapatmıyorum. Ve suluyorum. Sulama yapıyorum. Kapağının olması da önemliymiş. Kapak basınç yapıyor. Daha iyi. Güzeller güzeli domatesimizi de ektik. Havalandırma deliklerimizi de açalım. Streç filmim kayıyor ama ben bunu sonra sabitleyeceğim, bağlayacağım. Sağlamlaştıracağım. Çünkü dış bahçe koşullarına dayanmayabilir. Evet, şimdi salatalığımıza geçelim. Bu salatalıklarda kütür kütür çok güzel salatalıktı. Bakın salatalık tohumu. Daha dün gibi hepsini aldığım zaman. Şöyle seyrek seyrek atmaya çalışıyorum.
Tamam, bunu da kenara alalım. Şimdi de kabak tohumum var. Kabaklarımı tohum olarak ekiyorum. Kabağım bu kadarmış. Kabağın zaten çok olmasına gerek yok. 2-3 kabaktan bir sürü kabak oluyor. Bütün bahçeyi sarıyor ve inanılmaz büyüyor kabak. Bu kadar da yetecektir, işimi görecektir. Evet, seramızı yapalım. Unutmuşuz, buna da açalım. Şimdi bunları güneş alacağı yerlerine taşıyayım. Evet, güzelliklerim için burayı uygun gördüm onlara. En güzel güneş alan yer burası. Hem de ayak altında olmayan. Streç filmlerini de sabitleyeceğim, sağlamlaştıracağım. Bakalım gelişimlerini takip edeceğiz. Tohumlarımı 11 Mart'ta dikmiştim. Bugün 12 Nisan. O zamandan beri hiç poşetlerini açmadım. Poşetler böyle hiç açılmadan durdu. Sapı sağlam, gördüğünüz gibi hiç bozulmadı. Ve hiç sulamadım. Hep üzerleri her zaman böyle buharlıydı. Çünkü geceleri sabahları kırağı oluyor. Bunlar nemleniyor. Ama bugün artık biraz üstlerini açacağım, sulayacağım. Yavaş yavaş fidelerimiz büyümeye başladı. Şimdi onları da göreceğiz. İlk filizlerimiz çıkmış. Gördüğünüz gibi böyle. Bunları biraz sulayacağız. Bakalım. Filizlerimiz minik minik. Hızlı gelişmesi için artık bundan sonra havalar da ısınıyor ya, Nisan'ın ortası oldu, 12'si Nisan'ın. Artık bundan sonra gündüzleri böyle üstlerini açayım. Akşamları da kapatayım. Üzerlerini üşümesinler sabaha kadar. İnşallah kargalar, kuşlar da çekip yemez. Şimdi su vereceğiz. Biraz sulayayım bunu. Bundan sonra sık sık sulayayım ki bak toprağı kurumuş kupkuru. Kurudukça toprağını sulayayım. Haftada 2 kere kontrol ederek böylelikle gelişimleri hızlı olsun. Su akıtıyorum. Kenardan veriyorum. Fidelere zarar vermeden. Böyle ağır ağır hepsini sulayacağım. Filizlere zarar vermeden suluyorum.
Böyle bütün saksılarımı suladıktan sonra üzerlerini açıp bekleyeceğim. Akşam kapatırım poşetlerini üzerlerine üşümesinler diye. Suyumuzu böyle az akıtmak önemli ki tohumlara, filizlere zarar vermeyelim. Ve Mayıs'ın ilk haftası fidelerimizin durumu. Fidelerimiz gördüğünüz gibi bayağı, bayağı büyüdü. Domates fidelerini görüyorsunuz. Bugün 9 Mayıs Cumartesi. Mayıs'ın ilk haftası. Bugün sokağa çıkma yasağı da var. Bugün artık bostanımıza fidelerimizi ekeceğiz. Cuma günü Gümüşdere köyünden fidelerimizi satın aldık. Tanesi 1 liradan biber fidesi, dolma biber, domates, salatalık, patlıcan fideleri aldık. Ekim yapacağım alanı Şubat ayında, Mart ayında ve Nisan ayında olmak üzere 3 kere belleme yaptık. Şimdi ben bugün sabah erkenden kalktım. Çizi yerlerini oluşturmak için. Bazı yerlerde buna karık da derler. Karık yerlerini oluşturmak için toprağımı sıra sıra belledim ve çapaladım. Şimdi bu oluşturmuş olduğum çizi yerlerine artık fidelerimizi ekeceğiz. Bakın bu şekilde toprağımı ekime hazırladım. Burada da koyun gübrelerim var. Ekim yaptıktan sonra koyun gübrelerimi dikeceğim. Çizileri görüyorsunuz sıra sıra. Çizi yapmak hem fidelerimizin belli bir düzen içinde ekilmesi ve sularken kolaylık sağlaması için de önemli. Çizilerin içinde su kalıyor ve su sağa sola gitmiyor. Suyumuz da israf olmuyor, hem de verimli bir şekilde sulamış oluyoruz. Enteresan bir şekilde bunu çözemedim ama ekmiş olduğum tohumlardan, benim kendi ekmiş olduğum tohumların hepsinden domates çıktı. Şimdi bakın buraya. Gümüşdere'den aldığım patlıcanlar. 6 tane patlıcan fidesi aldım. Salatalık fidesi aldım 10 tane. Domates fidesi aldım 10 tane. Biber ve dolma biber fidesi de 10 tane aldım. Fasulye tohumlarım vardı. Fasulye almadım, o yüzden tohum ektim. Bir de reyhan fesleğen aldım. Bakın en başa reyhan ve fesleğen ektim. Daha sonra dolma biber ektik. Ondan sonra biber. Sonra bu da biber tabii. Yeşil biber, sivri biber. Bunlar salatalık. Çengelköy salatalık aldım. Çok böyle büyük kocaman olan salatalıkları sevmiyorum. Bunlar domatesler.
Gördüğünüz gibi bu şekilde ekimi tamamladıktan sonra bu gördüğünüz çizilerde olan siyahlar da gübre, koyun gübresi. Gübremizi de attık. Suyumuzu verdik, suladık. Şimdi bostanımı 2 günde bir sulayacağım ilk fideleri ektikten sonra. Daha sonra fidelerimiz büyüdükten sonra sulamayı azaltabiliriz. Ama salatalıklar her gün sulama ister. Salatalıklarımızı her gün sulayacağız. Çünkü salatalıkları her gün sulamazsak tatları acı olur. Sağlıkla, afiyetle iyi günlerde yedirmeyi nasip etsin Allah. Videomu beğendiyseniz yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşene kadar sevgiyle kalın.